Sevgili öğrenciler, onuncu sınıflar merhabalar, hoş geldiniz. onuncu sınıf Din Kültürü ikinci ünite ile ilgili temel kavramları vereceğiz. Bu videomuzda otuz soru eşliğinde tüm üniteyi özetlemeye çalışacağız. Derslerimizi kitaplarımızla birebir uyumlu olarak anlatıyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Kur'an'da peygamberlerin ve geçmişte yaşamış toplulukların hikayelerine yer verilmiştir. Bu hikayelere ne ad verilir? Kıssa mı, hisse mi? Kıssa adı verilir. Bu kıssalar ders almamız için anlatılmıştır. Her kıssada bize verilmek istenen bir mesaj vardır. Her kıssadan bir hisse almamız gerekir. İkinci soru, Hazreti Adem'in oğullarından hangisi Kur'an'da sorumlu ve saygılı bir genç olarak sunulmuştur? Kabil mi, Habil mi? Habil sorumlu ve saygılı bir gençtir. Kabil ise kendi nefsine teslim olmuş ve kardeşini öldürmüş birisidir. Peki niçin kardeşini öldürüyor? Öldürmesine sebep olan kötü huy hangisidir? Kıskançlık mı, kibir mi? Nefsinin esiri oluyor, kıskançlığının esiri oluyor ve kardeşini öldürüyor. Peki bu kıssada bize verilmek istenen ders nedir? Genç isterse Habil gibi Allah'ın rızasını kazanabilir, duygularının esiri olursa da Kabil gibi hem dünyasını hem de ahiretini kaybedebilir. Bize verilen ders budur. Dördüncü soru, putperest bir toplumun içinde dünyaya gelen ve düşüncelerin sonucunda Allah'ın varlığı ve birliği inancına ulaşan peygamber kimdir? Hazreti İsmail mi, Hazreti İbrahim mi? Hazreti İbrahim peygamber putperest bir topluluğun içerisinde dünyaya geliyor. Putlara hiç tapmıyor. Yaratıcı hakkında düşüncelere dalıyor. Güneşe bakıyor, aya bakıyor. Düşüncelerin sonucunda bütün hepsinin tek bir yaratıcısı olacağı sonucuna ulaşıyor. Allah'ın varlığı ve birliği inancına ulaşan peygamber Hazreti İbrahim'dir. Peygamberlerden baba ve oğul olarak üç peygamberden bahsedeceğiz. Birincisi Hazreti İbrahim ve oğlu İsmail olacak. Diğer soru, Allah'ı birlemeye, Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaya ne ad verilir? Şirk mi, tevhid mi? Tevhid, Allah'ı birlemek demektir. Allah'tan başka ilah olmadığına inanmaktır. Şirk nedir peki? Şirk, Allah'a ortak koşmaktır. Eğer kişi Allah'tan başka yaratıcı olduğuna inanıyorsa Allah'a ortak koşuyordur. Bu şirktir. Şirk koşan kişilere de müşrik adı verilir. Hazreti İbrahim peygamber şirkin olduğu bir toplum içerisinde dünyaya geliyordu ve insanları sonrasında tevhid dinine davet etmiştir. Altıncı soru, yıllarca zindanda yatma pahasına iffetinden ödün vermeyen ve bu özelliğiyle Kur'an'da övülen peygamber kimdir? Hazreti Yakup mu, Hazreti Yusuf mu? Yine baba oğul peygamberler Hazreti Yakup, oğlu Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf olacak cevabımız. Kardeşleri tarafından kuyuya atılıyor. Sonrasında Mısır'a köle olarak satılıyor. Köle olarak satıldığı efendisinin eşi Hazreti Yusuf'a kötü bir teklifte bulunuyor. Hazreti Yusuf ise bunu kabul etmiyor. Sonrasında kendisine iftira atılıyor. Uzunca yıllar zindanda kalıyor. Ancak zindanda yatma pahasına iffetinden ödün vermiyor. Yedinci soru, Hazreti Zekeriya'nın oğlu olan peygamberi soracağız. Hazreti Yahya mı, Hazreti İsa mı?
Hazreti İsa olamaz çünkü Hazreti İsa babası olarak dünyaya gelmişti. Hazreti Yahya'dır. Hazreti Zekeriya ve eşi yaşlılık dönemindeler, çocukları olmamış. Allah tarafından kendilerine bir oğul müjdeleniyor. Yahya aleyhisselam müjdeleniyor. Kur'an'da Yahya aleyhisselama hikmet ve kalp yumuşaklığı verildiği belirtiliyor ve genç yaşında Hazreti Yahya Yahudiler tarafından şehit ediliyor. Sekizinci soru, Allah tarafından kendisine rüyaları yorumlama yeteneği verilen ve kralın rüyasını yorumladığı için zindandan kurtularak Mısır'a ekonomi bakanı olan peygamber kimdir? Hazreti Yakup mu, Hazreti Yusuf mu? Hazreti Yakup'ta da Hazreti Yusuf'ta da rüyaları yorumlama yeteneği var. Ancak burada bahsedilen peygamber Hazreti Yusuf'tur. Konularımız içerisinde Hazreti Yusuf peygamber var. Kralın rüyasını yorumluyor. yedi yıl boyunca bolluk olacağını, sonraki takip eden yedi yıl içerisinde de kıtlık olacağını söylüyor. Bolluk döneminde stok yapalım, kıtlık döneminde kullanalım şeklinde bir yorumda bulunuyor ve sonrasında da bu uygulamanın başına geçiriliyor Mısır'da Hazreti Yusuf peygamber. Dokuzuncu soru, mağara arkadaşları anlamına gelen öldürülmekten korktukları için bir mağaraya saklanan ve ölümden sonra dirilişin sembolü olarak anlatılan kıssa hangisidir? Ashab-ı Sevr mi, Ashab-ı Kehf mi? Arkadaşlar sonraki sorularımızda göreceğiz ashab ne demektir diye. Arkadaşlar anlamına geliyor. Kehf mağara demek, mağara arkadaşları anlamına geliyor Ashab-ı Kehf. Kur'an'da anlatılan bu kıssa ölümden sonra dirilişin bir sembolüdür. Her şeyi yoktan var eden Allah'ın yeniden diriltme gücünün yeteceğini anlatan bir kıssadır. Sevr mağarası nedir? Onun hakkında bilgi verelim. Hicrette Peygamberimizle birlikte Hazreti Ebu Bekir'in saklandıkları mağara Sevr mağarasıdır. onuncu soru, İffeti ve Allah'a bağlılığı ile Kur'an'da örnek olarak gösterilen, Kur'an'da ismiyle anılan tek kadın kimdir? Hazreti Meryem mi, Hazreti Hacer mi? Hazreti Meryem Kur'an'da ismiyle anılan tek kadındır. Babası olarak Hazreti İsa'yı dünyaya getirdiği için dedikodulara sebep oluyor bu olay ve Kur'an-ı Kerim'de iffet ve namusunu gerektiği gibi koruyan bir kadın olarak Hazreti Meryem anılmaktadır. Biz ona ruhumuzdan üfledik, kendisini de oğlunu da alemler için bir ibret kıldık buyurulmaktadır. on birinci soru. Haksızlığa uğrayanların hakkını savunmak için Mekke'nin erdemli insanlarının bir araya gelerek kurdukları derneğin adı nedir? Hılfül Füdul mu, Darül Erkam mı? Hılfül Füdul olacak. Hılfül Fudul, Erdemliler Topluluğu, Erdemler Cemiyeti anlamına geliyor. Peygamberimiz gençliğinde bu derneğe üye olmuştur. Haksızlığa uğrayan kişilerin hakkını savunmak için mücadele vermiştir. Peki Darül Erkam nedir? Erkam'ın evi anlamına geliyor. İslam'a davetin yapıldığı evdir. İlk davetin yapıldığı evdir. Sonraki sorularımızda bununla ilgili anlatımlarımız olacak. on ikinci soru. Müslümanlar Mekkeli müşriklerin eziyetlerinden kurtulmak ve dinlerini daha rahat yaşayabilmek için ilk olarak nereye göç etmişlerdir? Medine'ye mi, Habeşistan'a mı?
Habeşistan'a göç ediyorlar. Peygamberimiz Habeşistan'da Necaşi isminde bir kralın bulunduğunu ve kendilerine yer açacağını belirtiyor. Bunun üzerine Müslümanlar gruplar halinde göç etmeye başlıyorlar. on üçüncü soru, kelime olarak arkadaş anlamına gelen peygamberimizi görmüş, ona iman etmiş ve belirli bir süre peygamberimizle bir arada kalmış kişilere ne ad veriliyor? Tabi'in mi deniyor, sahabi mi? Sahabidir, arkadaş anlamına geliyor. Sahabi olmak için ne gerekiyor? Peygamberimizi görmüş olmak gerekiyor, Müslüman olmak gerekiyor ve peygamberimize arkadaş denilecek kadar da olsa bir arada bulunmuş olmak gerekiyor. Sahabe kelimesi ve ashab kelimesi, sahabi kelimesinin çoğulu sahabiler anlamına gelmekte. Peki tabi'in ne demektir dersek, sahabeden sonra gelen nesildir. Sahabe peygamberimizi gören Müslümanlardır. Tabi'in ise peygamberimizi görenleri gören Müslümanlardır. on dördüncü soru. Genç yaşında Yemen'e kadı olarak görevlendirilen bilgeliği ve kahramanlığıyla İslam tarihinde önemli bir yere sahip olan sahabi kimdir? Hazreti Cafer mi, Hazreti Ali mi? Bilgeliği ve kahramanlığı diyor. Kahramanlığıyla bilinen sahabi Hazreti Ali'dir. Genç yaşında Yemen'e kadı olarak görevlendiriliyor Hazreti Ali. Hangi sahabe hicret esnasında peygamberimizin yatağına yatarak büyük bir tehlikeyi hiç endişe etmeden göze almıştır? Hazreti Ali mi, Hazreti Ebu Bekir mi? Peygamberimiz Hazreti Ebu Bekir ile birlikte göç ediyor. Yatağına Hazreti Ali'yi yatırıyor. Müşrikler Peygamberimizin evinin etrafındalar. Peygamberimiz onların arasından gizlice çıkıyor. Yatağında Hazreti Ali büyük bir tehlikeyi göz önüne alıyor. on altıncı soru. Peygamberimize gelen mesajları yazmakla görevli kişilere ne ad verilir? Kiramen katibin mi, vahiy katibi mi? Gelen mesajlara vahiy adı veriliyor. Bunu yazan kişilere katip, vahiy katibi adı veriliyor. Peki kiramen katibin ne demektir dersek, değerli yazıcılar anlamına geliyor. İnsanın iyiliklerini ve kötülüklerini yazan meleklerdir. on yedinci soru. Evini peygamberimizin hizmetine açarak İslam'ın yayılmasına önemli bir katkı sunan sahabi kimdir? Erkam mı, Mus'ab mı? Önceki sorularımızda görmüştük. Erkam olacak. Erkam evini peygamberimizin emrine veriyor. Bu ev hem işlek hem de güvenli bir yerde. Ayrıca geniş oluşu dolayısıyla kalabalık gruplara İslam'ı anlatabilmek için uygun bir ev. Peygamberimiz bundan dolayı İslam'ın ilk yıllarında davetini Darul Erkam'da yapıyor. Yani Erkam'ın evinde yapıyor. on sekizinci soru. Zengin bir ailenin çocuğu olarak bolluk içinde yaşayan, sadece bu kısmında bir açıklama yapalım arkadaşlar. Peygamberimize inanan gençlerin önemli bir bölümü Mekke'nin zengin ve itibarlı ailelerine mensuptu. Mus'ab bin Umeyr de zengin bir aileye mensup olan genç sahabilerden. on sekiz yaşında Müslüman oluyor. Ailesi Müslüman oluşuna tepki gösteriyor ve onu her türlü imkandan yoksun bırakıyor. Baskı yapıyorlar, hapsediyorlar ancak yine de dininden dönmeyi, döndürmeyi başaramıyorlar. Mus'ab bin Umeyr Uhud Savaşı'nda şehit düşüyor. Şehitler defnedilirken eski bir elbise içinde olduğu görülüyor. Peygamberimiz bunun üzerine ondan övgüyle söz ediyor ve bir ayet okuyor. on dokuzuncu soru. Medine'de Müslüman olanlara İslam'ı anlatması için öğretmen olarak görevlendirilen sahabi kimdir? Muaz bin Cebel mi? Mus'ab bin Umeyr mi?
Mus'ab bin Umeyr'dir. Peygamberimiz Mus'ab bin Umeyr'in öğretmenlik yeteneğini fark ediyor ve daha da geliştirmesi için Medine'de Müslüman olanlara İslam'ı anlatması için onu görevlendiriyor. Peygamberimiz Medine'ye hicret etmezden öncesinde çok sayıda eve ulaşıyor ve çok sayıda kişinin Müslüman olmasına vesile oluyor Mus'ab bin Umeyr. Henüz on dokuz yaşında Suriye'ye gönderilmek üzere hazırlanan orduya komutan olarak atanan genç sahabi kimdir? Üsame bin Zeyd mi, Cafer bin Ebu Talip mi? Üsame bin Zeyd'dir. Kölelerden ilk Müslüman olan Hazreti Zeyd'in oğludur. Küçüklüğünden itibaren cesaretiyle Peygamberimizin dikkatini çekiyor. Peygamberimiz de ondaki yeteneği görüyor ve onu böyle bir orduya komutan olarak atıyor. O da bu görevini layıkıyla yerine getirmiştir. Komutan olarak atanmasına itirazlar geliyor. Hem bir kölenin oğlu oluşu hem de on dokuz yaşında oluşu itirazlara sebep oluyor. Peygamberimiz önemli olanın yaş değil, soy değil, liyakat olduğunu göstermek için de bu görevlendirmeyi yapıyor. Üsame bin Zeyd de görevini başarıyla yerine getiriyor. yirmi birinci soru. Peygamberimizin helal ve haramları en iyi bilen kişi olarak gösterdiği, yaptığı yorumlar ve verdiği fetvalarla sahabenin dikkatini çeken genç sahabi kimdir? Muaz bin Cebel mi, Musab bin Umeyr mi? Muaz bin Cebel'dir. on sekiz yaşında Müslüman olmuş Medineli genç bir sahabi. İlmiyle insanlara öncülük etmiştir. Yaptığı yorumlarla sahabenin dikkatini çekiyor ve Peygamberimiz onun için helal ve haramları en iyi bilen kişidir buyurmakta. yirmi ikinci soru. Hazreti Muhammed'in Yemen'e hem yönetici hem de kadı olarak atadığı genç sahabi kimdir? Üsame bin Zeyd mi, Muaz bin Cebel mi? Üsame bin Zeyd komutanlığıyla bilinen bir sahabiydi. Muaz bin Cebel olacak. Bir yöneticide bulunması gereken, bir kadıda bulunması gereken özelliklere sahip bir sahabidir Muaz bin Cebel. yirmi üçüncü soru. Hazreti Ebubekir'in kızlarından hangisi? Hazreti Ayşe ve Hazreti Esma her ikisi de Hazreti Ebubekir'in kızlarıdır. Hangisi güçlü zekası ve peygamberimizden aldığı eğitimle zamanla tüm konulara hakim olmuş ve İslami ilimlere katkı sağlamıştır? Hazreti Ayşe engin bilgisiyle Kur'an'ı ve hadisleri yorumluyor, ortaya çıkan yeni sorunlara çözümler üretiyor ve İslami ilimlere katkı sağlıyor. yirmi dördüncü soru. Çocuklarının bakımı ve eğitimi için hiçbir fedakarlıktan çekinmeyen ve sonraki dönemlere anneliğiyle örnek olan genç sahabi kim? Hazreti Ayşe mi, Hazreti Fatıma mı? Hazreti Fatıma'dır. Fatıma annemizdir. Anneliğiyle örnek olmuştur. yirmi yaşında Hazreti Ali ile evleniyor. Hasan ve Hüseyin isminde iki oğlu oluyor. Çocuklarının bakımı için hiçbir fedakarlıktan çekinmiyor ve sonraki nesillere de annelik olarak örnek oluyor Hazreti Fatıma.
yirmi beşinci soru. Hazreti Peygamber ve Hazreti Ebu Bekir hicret sırasında Sevr mağarasında üç gün saklanmışlardır. Bu sürede gece vakti düşmandan gizli bir şekilde cesaretle mağaraya gelerek ihtiyaçlarını karşılayan, sorumlu kişiliği ve İslam'ın öğütlerine bağlılığı ile sonraki nesillere örnek genç kız kim? Ayşe binti Ebu Bekir mi? Esma binti Ebu Bekir mi? Yani Ebu Bekir'in kızı Esma mı, Ayşe mi? Cevabımız Esma olacak. Hazreti Esma, Hazreti Ebu Bekir'in kızı ve Hazreti Ayşe'nin ablası hicrette önemli bir rol oynuyor. Mekke'de olduğu sürece kendisine müşrikler tarafından peygamberimizin yeri soruluyor ancak kendisine yapılan eziyetlere rağmen bilgi vermiyor ve sorumluluğunu yerine getiriyor. Üç gün boyunca gizli bir şekilde Sevr mağarasına gelerek peygamberimizin ve Hazreti Ebu Bekir'in ihtiyaçlarını karşılıyor. yirmi altıncı soru. Medine'nin İslami ilimlerde önemli bir merkez haline gelmesini sağlayan, ilmi kişiliğiyle İslam tarihinde önemli bir yer edinmiş sahabi kimdir? Hazreti Ayşe mi, Hazreti Fatıma mı? Demin bahsetmiştik arkadaşlar. Hazreti Ayşe'dir. Hazreti Ayşe bilgisini başkalarıyla paylaşarak ilmin genişlemesini sağlıyor. Özellikle kadınların eğitimiyle bizzat ilgileniyor. Bazı İslami ilimlerin temelleri onun döneminde atılıyor. yirmi yedinci soru. Peygamberimiz tarafından Habeşistan'a göç eden Müslümanların temsilcisi olarak atanan, Habeş kralının huzurunda Müslümanları savunan ve Mute Savaşı'nda şehit olan sahabi kim? Ali bin Ebu Talip mi? Cafer bin Ebu Talip mi? Yani Ebu Talib'in oğlu Cafer mi yoksa Ali mi? Cafer bin Ebu Talip'tir. Habeşistan'a göç eden Müslümanların temsilciliğini yapmıştır. Mekkeli müşrikler Habeşistan'a giden Müslümanların geri döndürülmeleri için Necaşi'ye Amr bin As'ı gönderiyorlar. Habeş kralı adil bir hükümdar, Müslümanları dinlemeden karar vermek istemiyor. Habeş kralının huzurunda Müslümanları savunan kişidir Cafer bin Ebu Talip. yirmi sekizinci soru. Hangi savaşta Müslümanlar bozguna uğramış, çok sayıda Müslüman şehit olmuş ve Peygamberimiz de yaralanmıştır? Uhud Savaşı'nda Peygamberimiz elli kadar okçuya görev veriyor. Yeriniz burası, hiçbir şekilde buradan ayrılmayacaksınız diye. Savaş ilk başta kazanılır gibi olduğu için okçular yerlerini terk ediyorlar. Müşriklerin komutanı bunu görünce tekrar ordusunu geriye topluyor ve Müslümanlar bir bozguna uğruyorlar bu savaşta. Çok sayıda Müslüman şehit oluyor, Peygamberimiz de yaralanıyor. yirmi dokuzuncu soru. Danışarak iş yapmak anlamına gelen ve Kur'an'da Müslümanların özelliklerinden olduğu belirtilen davranış hangisidir? İstihare mi, istişare mi? İstişare karşılıklı görüş alışverişinde bulunmaktır. Danışarak iş yapmaktır. İstihare ne demektir arkadaşlar? Onu da siz yorumlara yazarsanız seviniriz. otuzuncu soru. Kelime olarak güvenmek, dayanmak, teslim olmak anlamına gelen ve bir işte üzerimize düşenleri yaptıktan sonra işin sonucunu Allah'a bırakmayı ifade eden kavram hangisidir? Tevekkül mü, mütevekkil mi?
Tevekkül Allah'a güvenmektir. Bir işte biz üzerimize düşen bütün görevleri yapacağız. İşin sonucunu Allah'a bırakacağız. Allah'a güveneceğiz. Buna tevekkül adı veriliyor. Peki mütevekkil ne demektir? Başındaki mü harfini attığımızda tevekkül kelimesi kalır. Tevekkül eden kişi anlamına geliyor mütevekkil. Arkadaşlar dersimizi burada bitiriyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Sizleri kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Abone olarak destek verebilirsiniz. Ayrıca videolarımızla ilgili yorumlarınızı da bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli, değerli. Bu üniteyle ilgili daha kapsamlı bir anlatım isterseniz linkini verdiğim ders videomuza geçiş yapabilirsiniz. Doğru yanlış soruları ve klasik sorularımız da var bu videomuzda. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.